Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle yine yaşam yolculuğunuzda sizlere kendinize kıssadan hisse paya çıkarabileceğiniz güzel bir bilgelik hikayesi. Zenginlerin sahip olmadıkları şeyler. Filozof ile kral arasında bir konuşma geçer. Kral filozofa niçin filozoflar zenginleri ziyaret eder de zenginler hiç filozofları ziyaret etmezler diye sual eder. Bunun üzerine filozof cevap verir. Çünkü filozoflar neye sahip olmadıklarını bilirler. Ama zenginler neye sahip olmadıklarını bilmezler. Evet değerli canlar, zenginlerin sahip olmadıkları şey aslında kendi farkındalığına uyanmamış olmalarıdır. Bu bilinçli farkındalık konumuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.